Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlerle beraber yeni bir projeye imza atacağız. O yüzden hemen alt zeminini oluşturabilmek için zincirlerimi çekiyorum. Modelin çalışmasını yaparken koton bir ip kullandım. 3 milimlik tığım var. Kısacık bir anlatım yapacağım. Benimle beraber çalışacağınız için şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Modelin kurulumunu yaparken 2 ve 2'nin katları şeklinde çalışacağız. O yüzden dilerseniz hemen ilmeklerimizin atımıyla başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 adet ilmek yeterli olacak anlatım yapacağım için. Bakın tığımın üzerine de sığdı. Sizler daha geniş projeler çalışacağınız zaman daha uzun tığlar kullanacaksınız. Sondaki ilk ilmeğimi önce bir zincir, daha sonrasında iki ilmeği birlikte alarak şu şekilde bütün ilmeklerimi geri geri topluyorum. Modelimin birinci sırasındayım ve bütün ilmeklerimi geri geri topluyorum. Tekrar modelimin ikinci sırasındayım. İlk ilmeğim normal tunus ilmeği şeklinde alacağım. Hemen bütün ilmeklerimi düz ilmek olarak ipim arka tarafta bakın. Şu şekilde tığımdan geçiriyorum ve bütün ilmekleri düz ilmek olarak tığımın üzerinde topluyorum. Modelimizde renk geçişlerimiz sırasında bu iki sırayı her zaman için yapacağız arkadaşlar. Son ilmeğimi de kenar ilmeğimi şu şekilde ikili aldıktan hemen sonra bir tane zincir çekiyorum bakın son alanda. Daha sonra ikili topluyorum. Bakın 2, 2, 2 şeklinde. Nereye kadar? Son iki ilmeğim kalana kadar yapıyorum bu işlemi. Neden böyle bir işlem yapıyorum? Çünkü renk değiştireceğim ve bir üst sıradaki sıramın ilk ilmeğinin renkli olmasını istiyorum. Kilitledim. Bakın ilk ilmeğim renkli ilmekle. Buradaki açık renk ipimi tutuyorum ve modelimin çalışmasına başlıyorum. Modelin kurulumunda 2 ve 2'nin katları diye belirtmiştim. Şuradaki ilk ilmeğimin haricindeki bakın birinci ilmeğimi komple atlıyorum. İkinci sıradaki ilmeğin önce alt kısmından sonra üst kısmındaki ilmeğimi alacağım. Dikkatle seyretmenizi istiyorum. Tığımı önce bir tane ilmeklik için dolama işlemini yaptım. İkinci ilmeğimin alt tarafına düz ilmek olarak bir tane ilmek çıkarttım. Şu şekilde 3 tane ipim duruyor ilmeğim. Bunların ikisini çıkartıyorum ve bir tane tekli trabzan oluşturmuş oluyorum. Daha sonra ipimi şu şekilde bakın baş parmağımla tutunca şuradaki arka sıradaki ilk İkinci ilmeğimin ilk sırası gözüküyor. Bunu da ters ilmek olarak çalışıyorum. Bakın ipimi ön tarafta tuttuğum için parmağımla beraber ilmeği çektiğim anda bu şöyle otururken ters ilmek olarak oturmuş oluyor. Şimdi bir tane ilmeğimizi atlamıştık biz ve yan tarafa ikinci ilmeğe geçmiştik. Doğal olarak ilmek azaltımına gitmiştik ama burada yaptığımız işlemle o ilmek azaltımını ortadan kaldırmış oluyoruz. Hemen tekrardan tığımın üstüne doluyorum. Bakın bir ilmek atlıyorum. Yan tarafındaki önce birinci, daha sonra ikinci ilmekle işim. Birinci ilmeğimi alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum iki ilmekle beraber. İpimi şu şekilde baş parmağımla tutuyorum. Hemen ilk sıradaki ilmeğime geliyorum. Bunu ters ilmek olarak çalışıyorum. Bakın boş bıraktığım anda ilmek yerine oturuyor. Şu şekilde gözükmeye başlıyor. Bakın ikili gruplar halinde. Doladım. Bir ilmek atladım. İkincinin hemen ilk sırasına. Bir zincir. Tekrar geliyorum. Ters ilmeğimi çalışıyorum ve ikili grubu oluşturuyorum. Şimdi sonuncu modeli çalışıyoruz sizle. Bir ilmek atlayıp yan tarafa. Önce birinci sırada bir zincir. İpimizi ön tarafa alıyoruz şu şekilde ve bir ters ilmek. Özellikle bu kadar geniş bırakıyorum ki sizler görün diye. Bakın ilmeğimi topladığım zaman ters ilmek olarak oturuyor. Kenar ilmeğimi de şu şekilde tekli değil, hemen arkasındaki ile beraber şöyle çiftli olarak alıyorum. Bir ilmek çektikten hemen sonra bir zincir çekiyorum. Ve böylelikle sıram tamamlanmış oluyor. Bütün ilmeklerimi geri geri ikişerli gruplar halinde topladıktan hemen sonra bakın son iki ilmeğim kaldı. Burada açık renkli ipime geçiyorum. Açık renkli ipimle ilmeğimi çektikten hemen sonra bir zincir çekip bu sefer renkli olan ipimi şöyle oturtuyorum ve tutuyorum bir müddet. Bir tane ilmeğim hazır. Sırası üstüne bütün ilmeklerim bakın yan yana geliyor. Şöyle tutuyorum, özellikle ilk ilmeğim şurada. İlk ikili grubum hemen düz ilmek olarak almaya başlıyorum. Bakın 1, kenar ilmeğimle beraber 2, devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve diğer kenar ilmeğimle beraber 10. Başladığımız ilmek sayısı zaten 10'du. Ara ara böyle kontroller yaparsanız eğer ilmeklerinizde herhangi bir sorun olmuyor. Şimdi açık renkle çalıştığım birinci sırayı tamamlamış oluyorum böylelikle. Hemen ne yapıyorum? İkinci sırasını tamamlamam gerekiyor. Çünkü bu iki sırayı ne yapacağım? Kullanacağım ben modelimde. Hemen tekrardan bütün ilmeklerimi düz ilmek şeklinde standart olarak aldıktan sonra bütün ilmeklerimi geri geri toplarken son iki ilmeğimi tekrardan bırakacağım. Niye? Renk değişimine gideceğim çünkü. Şimdi şuradaki ikili grubu da alalım. Bir zincir çekelim. Hemen geri geri toplayalım. Bilerek böyle az ilmekli videolar çalışıyorum şu anda sizlere. Benimle beraber siz de hızlı bir şekilde örüp kenara alın diye. Bakın. Şimdi farklı bir renk kullanalım. Evde kalan iplerinizi de değerlendirmiş olursunuz böylelikle. Özellikle bakın kontrast renkler tercih ediyorum ki daha model parlasın. Bakın iki ilmeği beraber aldım. Bir zincir çektim. Açık renkli ipimi ve koyu renkli ipimi aynı anda şu şekilde tutacağım ki herhangi bir atma yapmasın. Normal şartlarda bunu düğümlemem gerekiyor ama ben hani sizlere model anlattığım için düğümleme yapmadan zamanda kaybetmeyelim diyorum. Ne yapıyorduk? İlk ilmekten sonra bir tane arttırma işlemi, ilk ilmeği atlayıp yan taraftaki ilmeğimize gelip alt tarafına bakın. Artık renkler de araya girdiği için daha net göreceksiniz. Ne yapıyorum? İlk sıradan bir tane ilmek çekip bir zincir atıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Aynı noktanın ilk ilmeğine geliyorum. Bir tane ters ilmek çalışıyorum. Bakın ters ilmeğimi oturtturdum. Tekrardan ikili grubum oluştu. Başına doluyorum. Bir ilmek atla. Hemen ikinci ilmeğin birinci ilmeği. Bir zincir. Devamında bir tane ters ilmek. Bir tane arttır. Bir ilmek atla, ikincinin birinci sırasından bir zincirle beraber tekli trabzan. Şuradaki ilk sıradaki ilmeğimden bir ters ilmek, başına doladım. Son modelim. Hemen geliyorum. Tekli trabzan çalıştım. Başına geliyorum. Bir tane ters ilmeğimi çalıştım ve sıramı bitirmeden evvel hemen kenar ilmeğimi de tamamlayıp bir zincir çekiyorum ve sıramı tamamlıyorum. Bakın aslında gerçekten çok çok kolay. Bütün ilmeklerimi geri geri toplarken ne yapıyorum? Son iki ilmeğimi örmüyorum ki renk değişimine gideceğim.
O yüzden hemen kullandığım ipi bırakıyorum ve açık renkli ipime geçiyorum bu şekilde. Kitleme işlemini gerçekleştiriyorum. Şurayı sıkılaştırdıktan sonra yaptığım işlem bütün ilmeklerimin üzerinden düz ilmeklerimi alıp sıramı tamamlamak. Hepsi bu kadar. Modeli gösteren bir yapmış olduğumuz tekli trabzan, ikincisi renk arkadaşlar. Renkleri yüncünüze gittiğiniz zaman şöyle göz kararı yan yana getirin. Hangisi göze daha hoş gözüküyorsa onlardan alıp modelinizi kurmanızı sizlere tavsiye edeceğim. Gerçekten renk seçimi modeller için çok çok etkili oluyor. Ben şimdi böyle krem rengi, fuşya ve çok tatlı bir yeşille beraber modelimi sizlere paylaştım. Herkese kolay gelsin. Bakın şuradaki ters ilmeklerimizin görüntüsü inci görünümünü veriyor. Sizlerin de hoşuna gideceğini düşünüyorum. Herkese kolay gelsin. Diğer anlatımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.